Karaköprü'nün en hızlı büyüyen mahallesi olan Seyrantepe'de geçtiğimiz günlerde hizmete sunulan kapalı spor salonu gençlerin ve çocukların yoğun ilgisini görüyor.
Karaköprü Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü tarafından açılan kurslarda çocuklar zamanlarını spor yaparak değerlendiriyor. Geçtiğimiz günlerde hizmete sunulan Seyrantepe Kapalı Spor Salonu'nda açılan basketbol, voleybol, tekvando kurslarında yedi on dört yaş arası kız ve erkek çocuklar eğitim alırken kurslara katılım gösteren gençlerin spora adapte olması ve spor disiplini kazanması hedefleniyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Seyrantepe Mahallesi'ndeki gençlerin spor yapmasına, sporla fiziksel ve zihinsel gelişim göstermelerine çok önem verdiklerini söyledi.
Tatil başladı. Futbol kursuna gidiyoruz. A- yeni arkadaşlar edindim. Burada
Kurslara katılan çocuklar, kendilerine hizmet edecek kapalı spor salonunu Seyrantepe Mahallesi'ne kazandıran Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'ye teşekkür ettiler.
Karaköprü Belediyesi Metin Baydı'ya teşekkür ederim.
Karaköprü Belediyesi açtığı spor salonuna gidiyorum. Burada hocalarımdan e, ders alıyorum. E, futbol dersi. Kendimi geliştiriyorum.
Karaköprü Belediyesi'nin sunduğu imkanlarla yeni kursumuzu açtık. Şu an yeni kayıtlı elli öğrencimiz var. Temel seviyede engellerden, e, temel paslardan, şutlardan, işte kaleciden tek tek ne varsa gösteriyoruz hocam.
Spor salonunu çok sevdim. E, spor yapmayı, her şeyi çok sevdim. Arkadaşlar edindim. Üstelik burayı çok beğendim.
Basketbola kaydımı yaptırdım.